Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Pixelmon Türkiye'de Pixelmon oynayacağız. Yakında videolar gelecek, merak etmeyin. E, şimdi Pokemon'larımız bunlar. Biraz da paramız var. Şöyle küçük bir ev yaptık. Diğer videolarda Şahin de olabilir. Onun, e, unutmazsam kanalın linkini aşağı koyarım. Açıklama kısmına. Şöyle bir şey var. Healer'ımız falan var. Hard'dayız bu arada. Ee, şu an üçüncü jenerasyon mu dördüncü jenerasyon mu öyle bir şey var. Şurada iki tane Charizard'ım var. Bunların E V S'i kötü diye kullanmıyorum. Bunları çiftleştirmek için kullanacağım. Ne çok kötü değil de elli altı ile böyle altmış dokuz. Evet öyle şey. Benimki seksen E V S. on x var bir tane. Video falan var. Onları öylesine yakaladım. Pokemon yakalamak için. Bir Eevee yakaladım ama Şahin'e verdim. Şahin'le birlikte bu evi yaptık. Claim aldık. Şurada bir aprikon tarlamız var. Biraz da şöyle bir şeyler ektik işte.
Ekin.
Burayı bayağı bir genişlettim ben. Ultra Ball Farm'ı yapacağız. E, altı tane Fast Ball'ım, e, iki te-, a, yedi tane de Ultra Ball'ım var. iki tane de elmasım var. Neyse R T B çekelim ve rastgele bir yere ışınlanalım. Şuradan göre, e, slash quest yazarak görevlerimize bakabiliyoruz. Görevim, görev aldım bir tane. yüz tane Pokemon öldür diyor. Öldüreceğim ve, e, ve bana para verecek bunun karşılığında. Görevi yaptığım için. Bir Tyranitar, yani bunu Pupitar olarak yakaladım. Tyranitar'a dönüştü işte. Bayağı hızlı koşuyor. Flash sanki. Neyse. Tyranitar'ın üstünde gidelim ya. Aynen. Bir tane maç çok yakaladım ama onu False Swipe öğretmek için ya yakalamıştım normalde. Yani False Swipe vardı dedim belki ama yokmuş. Ee, olsaydı kullanacaktım işte. Şu anlık yanımda taşıyorum. Kasmayacağım ama yeni bir tane yakalamayı bekliyorum. Açıkta da bir şey, e, e, serverda şu an az kişi var yani sekiz kişi var benimle birlikte. Ama öğlen akşama doğru falan doluyor server. Çoğu kişi şimdi girmiyor çünkü öbür server kapandı, normal e, serverı. Bu hard. Yani zor olan server. Ayda bir mi haftada bir mi öyle bir süreyle e, efsanevi atıyor. Efsane Pokemon atıyor. Şu an dördüncü nesle kadar var. Her hafta veya öyle bir şey her ayda e, bir jenerasyon ekleniyor. Bal Evet. Bulbasaur bulduk. Şunu tek atarız her türlü.
Scary Face diyelim. Speed'ini falan düşürelim. Belki kaçamaz. Fastball atalım bir tane. Ya böyle bug'lar oluyor arkadaşlar. Biz bunun böyle yakalamamız lazım. Fastball ata ata artık. Ultra ball ata ata. Ben biraz uğraşayım. Ee, şey yaptığımızda neyse bir dakika. Şunu yakalamaya çalışalım. Ee, olmadı ben videoyu durdururum zaten. Buraları keserim filan. Gelmezse hemen şunu da atalım. Hmm, evet. Gel. Evet geldi. Şu an umarım kayıttayımdır. Yani. Evet, şu ağaç çekelim, böyle hile falan olur da neyse. Hmm. Bulbasaur'da aldık, E V S'ini kontrol edeyim. E V S altı altmış E V S. Yanlış yazdım da Bulbasaur, neyse. Yazalım da belki almak isteyen olur. Kasarız Bulbasaur'ı da, ben hasar yaparız olmadı. İlk jenerasyondan iki başlangıç Pokemon'umuz oldu böylece. Bunu da kasarım ben olmadı. Video kaç dakika olmuş ki? O B S'in sıkıntıları. Göstermiyor. Neyse. Biraz daha böyle işte oynayalım. Sonra videoyu bitiririm. Ne zamandır video gelmiyordu. Ee, gelmeye başlar. Sınavları falan var. Onlara çalışıyorum. O yüzden video gelmiyordu. Şuradan şunu öldürelim. Mouse'un sesi çok geliyorsa kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Hmm. Pinaco'yu da öldürdük. M T B süremiz olmuşsa bir tane çekelim. kırk bir saniye var. İşte zaten bilgiler yazıyor, okuyabilirsiniz şu tarafta. Bu arada map falan yasak. Ee, Pokemon'ların yerini gösteren ve hile şeyleri, modları yasak ama J falan kurabilirsiniz yani. Server'ın I P'sini e, açıklama kısmına koyarım unutmazsam. Bir de Discord adresimiz var. Onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. E, ona gelmeyi unutmayın. Hmm, orada videolardan daha hemen abone, şey haberdar olabilirsiniz ve yakında çekilişlerimiz olacak. Bunun için Discord'a gelmeniz gerekiyor.
Neyse arkadaşlar. Ee, bu video bu kadarlık olsun. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.